Gitti mi benim oğlan şimdi? Saklamam.
3 kuruş ekmek parası için kara toprağa verdiği oğlunu ayağında kara lastik ayakkabılarla uğurladı. Ermenek'te maden şehidi Tezcan Gökçe'nin 75 yaşındaki babası Recep Gökçe, oğlunun al bayrağı sarılı tabutu başında yüzünde acının, ayağında yokluğun izleriyle saf tuttu. Bir çift kara lastik, o da yırtık.
Ay oğlum! Ay oğlum! Ay oğlum böyle mi uğraşacaktı?
Son ana kadar inanmak istemediler. 22 gün sonra aldılar oğullarının kara haberini. Bir umut bekledikleri evlatları yoktu artık. Cenazesinde, tabutunun başında acılı annenin ağıtları dağladı yürekleri. Acıya, çaresizliğe eklenen yoksulluğun fotoğrafıysa kahretti görenleri. O cenazedeki tüm acının önüne geçti bu kare. Yüzündeki derin çizgiler gibi hayatı boyunca çektiği bütün zorlukların özeti oldu bir çift yırtık lastik ayakkabı.
Yok efendim yok. Param yok. Param olsa ben bu ayakkabılarla gezer miyim milletin içinde? Elin kadar ben alamadım, elin kadar ben giyemedim mi?
Çifti sadece 11 lira. Gücü olmamış ki değiştirebilsin yenisiyle. Kışın soğuğunda, yazın sıcağında 2 yıldır ayağındaymış lastik ayakkabıları. Oğlunun mezarı başına da onlarla gitti.
Hısım akrabalar, bir hısım, bir ihtiyacın varsa gel bize söyle derler. Tamam ben size söylerim derler ama gene de söylemem onlara.
Niye?
Yanım ayıp olur, el aş olur. Yaşım genç, aylığımı aldım mıydı alırım ayakkabı.
Hiçbir yardımı kabul etmezdi ama Anadolu insanının kibarlığıyla geri çeviremedi valiliğin hediyesini. Anadolu'da soğuk kuyu denilen lastik ayakkabılar yeni lastiklerle değiştirildi.
Şimdi giymem desem olmaz, almam desem olmaz. Madem getirmişler.
75 yılın izini taşıyan yüzüne kederin, acının en derini işledi. Ama onun için hayat devam ediyor. Recep Gökçe yüreğinde oğlunun matemi, ayağında yeni lastik ayakkabılarıyla oğlunun yasını tutuyor.